BioBellinda 25 yıl önce babamız Hüseyin Kullemci'nin girişimiyle temizlik ve kozmetik ürünleri üretimine başlamış bir firmayız. 25 yıldır da network marketing satış sistemiyle son 15 yılını international olarak hizmet veren on binlerce girişimciye sahip, on binlerce insana iş imkanı, gelir kapısı sağlayan network marketing firmasıdır. Ağırlıklı konumuz temizlik ve kozmetik ürünleridir. Ama destek ürünlerimiz, gıda takviyeleri, temizlik bezlerimiz gibi birçok ürün gamına sahibiz. Yaklaşık 220 kalem ayrı ürünü üretip girişimcilerimizin hizmetine sunmaktayız. Markamız Network Marketing sisteminde Türkiye'de ilk yerli firma olmasıyla tartışılmaz bir üstünlüğü var. Bunun yanında Türkiye'de rakiplerimiz olmasına rağmen, yerli firmalar rakiplerimiz olmasına rağmen henüz hala hiçbir yerli rakibimiz international olarak Avrupa'da bir network marketing sistemine sahip olamadılar. Bu noktada BioBellinda markasını bir Türk markası olarak değerlendirdiğimizde hem ülkemizde hem de Avrupa'da veya 35 ülkede Türk markası olarak rakipsiz görüyoruz. Sektördeki güçlü yanlarımızın en önde geleni ürünlerimizin tamamını kendimizin üretiyor olması. Bunun dışında Eylül ayında da yepyeni bir ürün gamıyla pandeminin getirdiği alışkanlıkları, pandeminin getirdiği riskleri ortadan kaldıracak yepyeni birkaç ürünümüzü de piyasaya sunacağız. Güçlü yanlarımız öncelikli olarak kendimizin üretmesi, ürünlerimizi Türk markası olarak 35 ülkeye ihracat yapıyor olmamız. BioBellinda öncelikli olarak network marketingde Türkiye'de ilk yerli firma olması, bu çapta karşılığında olmamasından sebep bu ödülü bizce zaten gönlümüzde kazanıyor. Bunun dışında 35 ülkeye de network marketingi taşıyarak, insanlara temas ederek Türk markasını Avrupa'daki, Amerika'daki kullanıcılara ulaştırabiliyor olmak ve bunu hiçbir satış ağı, marketing ağı ve market zinciri kullanmadan yapıyor olması bize göre çok büyük bir başarı.